Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Kainattaki zerreler kadar Hazreti Resulullah'a salat ile selam olsun. Yerler durdukça, gökler durdukça, insanlar nefes alıp verdikçe Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salat ile selam olsun. Dikkat etmemiz gereken iki husus üzerinde duracak olursak, bir tanesi salatü selamdır. Bizler salatü selam çekerken sadece dilimize düşen bir iki salavatla değil de gönlümüz yorulana kadar, dilimiz yorulana kadar, dilimiz, ağzımız, dudağımız kuruyana kadar bazı zamanlarda salatü selam getirmeliyiz. Resulullah buyuruyor ki, kim bana bir kere salat ederse Allah da ona 10 kere salat eder. Bizim Efendimiz'e salavat getirmemiz onun adına bir dua ve bir salamdır. Ama Cenab-ı Hakk'ın bize salat etmesi ise meleklerinin bize sürekli dua etmesidir. Ondan dolayı bizler yolda yürürken, bir iş yaparken sürekli saymadan bile Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed deriz. Mümin özlemini, hasretini Resulullah aleyhissalatu vesselama salavat salavat söyler. Mesafeleri öyle aşar. Diğer bir hadise de şudur salavatta. Bir insan bir ibadetin sırrına hemen o ibadeti ilk yapınca ermeyebilir. Ona ısrar etmesi gerekir. Duada Cenab-ı Allah ısrarı sever. Kesin bir dil ile sürekli dua etmek gerekir. İşte salavat Resulullah'a yapılan bir duadır. Çok salavat okuyan insanların günahları, hani Efendimiz hadiste diyor ya, bana bir salavat getirenin Allah 10 günahını siler. Günahı silinen insanın kalbi yavaş yavaş arınır. Çünkü her günah kalpte bir siyah leke meydana getirir. Siz onu salavat ile, estağfirullahlarla temizlemezseniz o artık kalpte simsiyah bir büyük leke olur ve giderek kalbi kaplar ve artık insan o kararmış kalple şunu der: benim kalbim temiz, benim namaz kılmama gerek yok, ben kendime güveniyorum, şunu yapmama gerek yoktur der ve şeytanın oyuncağı haline gelir. Bundan Allah'a sığınmak lazım. İşte hakiki mümin dilinde duayı hiçbir zaman eksik etmez. Diğer dikkat etmemiz gereken bir husus da şu olsa gerek. Ahir zamanda yaşıyoruz. Şeytan bizi vesveseye salar.
Burada da iki husus var vesvesede. Bir, her gün gördüğümüz insanlarla çok imtihan oluruz. Şeytan kalbimize vesvese vererek o insanların demediklerini demiş gibi algılatır, düşünmediklerini düşünüyormuş gibi bize algılatır. Diğer bir husus da vesvesede insanı Allah'tan koparmak adına şeytan onun zamanından çalar, gönlünden çalar, vaktinden çalar ve insanı Allah'tan koparmaya çalışır. Peki vesveseye karşı ne yapacağız? Aklımıza gelen kötü düşüncelere karşı ne yapacağız? Sürekli şunu diyeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim, Euzubillahimineşşeytanirracim, Euzubillahimineşşeytanirracim. Sürekli söyleyeceğiz. Çünkü şeytanın hilelerine biz sadece Allah'a sığınarak karşı koyabiliriz. Biz şeytanı görmüyoruz. Şeytan bizi görüyor. Ama şeytanın bütün gücünden daha büyük bir güç olan Hazreti Allah'tır. Ne diyoruz biz Euz'da? Allah'ım şeytanı racimden sana sığınıyoruz. Kim ki Allah'a sığınır, Allah onu muhafaza eder. Kabe'ye gidenler bilirler ki Kabe'de, umrede, hacda, tavafta bir böyle şeytanın uğraşması vardır. Çünkü oradaki dualar çok büyüktür. Oradaki yakınlık çok fazladır. Dolayısıyla şeytan çok uğraşır. Şeytanın generalleri vardır Kabe'de adeta. Ondan dolayı insan şunu demelidir. Bol bol euzubillahimineşşeytanirracim. Kabe'ye gidip gelmişler bunu çok dedikleri zaman derler ki tavafımız ayrı bir rahatladı, gönlümüz ayrı bir ferahladı. Sürekli şeytandan Allah'a sığınmak lazım. Öfkelendiğinizde, sinirlendiğinizde, işleriniz telaşa sardığında, gönlünüzde bir acelecilik peyda olduğunda bol bol bunu söyleyin. Çünkü acele şeytandan, teenni ise o rahat hareket etme, yavaş hareket etme, sorarak hareket etme, o gönle huzurun geldiği hal, o teenni ise Rahman'dandır diyor Resulullah. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Vesvese ile şeytanın muradı bizi Allah'tan uzaklaştırmak. İnsanoğlu toplamda 30 bin gün yaşar arkadaşlar. Bunu dakikaya vursanız belki işte 44 milyon dakika filan eder. Bakın ne kadar da az ömür. İşte bu ömürden öyle bir çalar ki o gün adeta yaşamak istemezsiniz. Canınız burnunuza gelir. Halbuki bilirsiniz her doğan ölecek. Her insan bu dünyadan bir gün göçecek. Bunu bildiğiniz halde dünyaya bağlılığınız artar. İnsanların da bu dünyadan geçici olduğunu bildiğiniz halde Amentu'da hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman ettiğinizi ifade ettiğiniz halde Dünya malı ile, insanlar ile gönlünüzü yorarsınız. Gönlü yorulan bir insan nasıl ibadet edecek? Nasıl bir huşu ile, hudu ile ibadet edecek? Huşu bir insanın kıyamda çok uzun durması değildir. Secdede çok çok uzun durması değildir. Gönlünü Allah'a verip dünyadan arınıp ben geldim demesidir. Huşu budur. Gönlün Allah'a Rab dedilmesidir. Bütün sevgilerden, bütün dünyadan arınıp Rabbim sana geldim demesidir. Hazreti Hasan abdest alırken rengi kaçarmış. Sorarlarmış, ey Hasan senin bu halin nedir? Birazdan Rabbi Rahim'in huzuruna çıkacağım der. Onun bir telaşı var. Onun bir heyecanı var. O yüzden bizler, bize her zaman nazar eden Hazreti Allah'ı görüyorsak, biliyorsak, kainatta Allah'ı tefekkür ediyorsak, o yüzden şeytan gibi bir düşmanı fark etmeli, bol bol sürekli Euzubillahimineşşeytanirracim demeliyiz. Gizli sadaka verin, şeytanı kahreder. Namaza kalkın, şeytan bir sabunun eridiği gibi erir gider. Oruç tutun, oruç tutanlara iftar ettirin, fakirleri sevindirin, yetimleri kollayın, şeytanı alt üst edersiniz. Niyetinize sabahleyin güzel bir Yasin koyarak başlayın. Gününüzü Kur'an ile aydınlatın. Şeytanı alt üst edersiniz. Kim ki Allah'a sığınır, namaz bir Allah'a sığınmadır. Sadaka bir Allah'a sığınmadır. Bu iki husus çok çok mühimdir. Şeytanın türlü oyunlarına karşı Allah'a varma ve sürekli Resulullah'a salat ile selam söyleme. Sürekli, sürekli salat ile selam söyleme. Ya Rab, İnsanların attığı adımlar kadar Peygamberimize salat ile selam olsun. Benim günahlarımın affı için ne kadar gerekiyorsa o kadar salatı selam olsun. Ağaçların yaprakları kadar, şu insanların ibadetleri kadar, insanların ve cinlerin ibadetleri kadar, senin meleklerinin söylediği salatı selam kadar Resulullah'a salat ile selam olsun. Bunu sürekli söyleyelim. Yolda giderken, belde giderken her zaman sürekli Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı arkadaşlar salatu selam ile sevindirelim. O ümmetinden gelen salatu selamları alır. Onlara karşılık verir. Cuma günü ona salavatlar arz edilir. Salavat çeken insanlara Allah'ın izniyle şeytanlar ve şeytanlaşmış insanlar kolay kolay ilişemezler ve dokunamazlar. Zaten iş yaparken, Yani salavattan kolay bir ibadet mi var? Dilinizle söylersiniz. Öğrenci olanlar ders dinlerken bile salavat çekebilirler. Gönlü arınır, aklı berraklaşır. Evliya kalbini temiz tutandır. Asfiya aklını da kalbini de temizlemiş kişidir. Asfiya makamı evliya ile peygamberlik arasındaki bir makamdır. Bir sıkıntıya mı düştünüz? Gönlünüz çok mu bunaldı? Hemen söyleyin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Neden mi? Diyor ki sıkıntıya düşen beni hatırlasın diyor. Hangimiz onun kadar sıkıntı çektik? Hangimiz onun gibi taşlandık? Hangimiz onun gibi dövüldük? Hangimiz onun gibi yerimizden yurdumuzdan edildik? 13 yıl Mekke'de gün yüzü göstermiyorlar Resulullah'a. Hele bazı yıllar var ki Hazreti Hatice'nin açlıktan vefat ettiği yıllar, hüzün yılları. Mekke'den dışlandıkları yıllar. Medine'ye geliyor da rahat mı ediyor Resulullah? Medine'de de Bedir oluyor, Uhud oluyor, Hendek oluyor. Takat kalmıyor. Niye? Biz Müslüman olalım diye. Şimdi biz Müslümanlık bize kadar gelmiş. Getirenlerden Allah ebeden razı olsun. Bizler rahat işlerimizin içerisinde salavat getiremiyorsak, karnımız tok bir halde evden çıkıyorsak, kahvaltımızı yapmışız, işe giderken salavat getiremiyorsak, söyler misiniz daha neyimiz olunca biz salavat çekeceğiz? Daha neyimiz olunca namaza başlayacağız? Allah daha bize ne verse razı olacağız. Biz Allah'tan razı olmazsak Allah bizden nasıl razı olacak? İki dost bile biri birini çok seviyor, sevgileri birbirinin kalbine değiyor. İkisi samimi arkadaş oluyor. Sen Rabbinden razı olacaksın ki senden ne gelirse gelsin. Yunus Emre gibi. Hoştur bana senden gelen ya hilatu yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Anadolu ifadesiyle hoş emmi hoş. İkisi de hoş derler yani. Yeter ki Allah'tan gelsin. Ondan dolayı şeytana yenik düşmeyelim. Gelin salatü selamı hatırlatmak adına evimize bir yazı asalım, bir gül koyalım. Kırmızı gül Resulullah'ın remzidir. Resulullah'ı hatırlatır. Yani vesveseden kurtulmak adına sürekli euzu besmeleler çekelim. Öğle namazlarımızı kıldıktan sonra arkasından iki rekat da tövbe namazı kılalım. Gün içerisindeki düştüğümüz günahlardan hemen tövbe edelim, arınalım yani. Arınma kurnası olan namaza koşalım.
Bu iki husus bizim için çok çok mühimdir. Salatü selam ve euzubillahimineşşeytanirracim. Bakın, buradaki euzudaki sır şudur. Sahabe Peygamber Efendimiz'i bir kere görünce Efendimizin o yüzündeki o ilmi alıyor, o nuru alıyor ve sahabelik makamına yükseliyordu. Şimdi Peygamberimizi gören böyle oluyorsa şeytan Allah'ı gördü mü? Kur'an'da biliyoruz ki şeytan Cenab-ı Hakk'ı gördü. Allah ona secde et dedi, Adem'e secde et dedi ve o etmedi biliyorsunuz. Şimdi şeytan nasıl bir zekidir, nasıl bir kafayı kullanır bizi alt üst etmek için? Bizde bir de nefis var. Bizim içimizi şeytana böyle fısıldayan bir de nefsimiz var. İçimizdeki şeytanın ajanıdır nefsi emmare, kötü nefis. O zaman biz ne yapacağız? Şeytanın böyle oyunu varsa hemen şeytandan büyük olana, Hazreti Allah'a, şeytanın aciz kaldığı o büyük güce, Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınacağız ve Euzubillahimineşşeytanirracim diyeceğiz. Allah bizi şeytanın şerrinden korusun, mahfuz ve muhafaza eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Bu salavatı ezberlemek lazım. Çoklardan daha çok bir salavattır. Manası şöyledir. Allah'ım Peygamber Efendimiz'e senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar salat ile selam olsun. Bir saç telinin bile arkadaşlar meydana gelmesi için milyonlarca ilim gerekir. İşte Cenab-ı Hakk'ın ilmini bizim aklımız almaz. O yüzden bu salavat çoklardan daha çok bir salavattır. Yazıp evlere asmak lazım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.